Çaylar, çaylar gelsin, çaylar, çaylar. Kilis'in tam da göbeğindeyiz. Çarşının ortasındayız.
İyi.
Çekimde yorulduk. Abim çağırdı, gel abla sana bir çay ısmarlayayım dedi.
Evet.
Kahveci abimiz ve eşi yanımızda. Merhaba abicim, adın?
Adım Nur Muhammed Özbekli.
Ha sen Ö- Özbek misin?
Evet. Özbek.
Soy ismin de Özbekli mi?
Özbekli.
Ha, oğlunuz değil mi o da?
Evet. Ha, Ümit Özbekli.
Umut Özbekli. Umut sen de gel, yanaş ablam bize, yanaş. Peki siz hanımefendiciğim?
Ben de Meyrem Özbek'ti.
Sen nerelisin Meryem abla?
Kilisli.
Kilislisin.
Hmm.
Peki Kilisli bir hanımefendi, Özbekli bir beyefendiyi nereden buldu?
Çok uzun.
Allah aşkına anlat ya, merak ettim ya.
Ha öyle mi?
Vallahi çok merak ettim.
Vallahi bir e, akrabamızın şeyinden yani tanıştık. Akrabamız önerdi. Genelde de geldiler, gördüler, beğendiler.
Tamam, nereden? Bir dakika dur.
Ha- Hatay'dan.
Ha.
Gene Hatay'a gelmişler. Özbekistan'dan Hatay'a.
Dur onu o zaman abiye soralım. Muhammed abi, sen Özbekistan'dan ne zaman geldin?
Efendim. Özbekistan'dan biz seksen dokuzda geldik.
Aa, benim doğduğum yıl. Ta otuz beş sene önce.
Evet. Ha, otuz beş sene.
Aa, ee sonra?
Sonra biz İstanbul'a geldik. İstanbul'dan annem babam Hatay'da oturuyordu.
Ha.
Oraya geldik. Oradan sonra
Siz Özbekistan'dan neden geldiniz?
biz e, İran'dan geldik.
Ha, İran'da yaşıyordunuz.
Yani Pakistan, İran derken biz e, şey olarak he.
Ticari amaçlı. Öyle mi? Sonra Hatay'a gittin.
Sonra biz Hatay'a gittik. Orada yerleştik. Babam gel Suudi Arabistan'dan gelmişlerdi. Biz de yerleştik.
Tamam, Hatay'da Meryem ablayı nereden buldun?
Meryem ablayı nereden bulduk? Ee, bunu bir bacanağım vardı Kırkhan'da. O bize sevap oldu. Demek ki Allah kısmet etmiş. Ha.
Ha, böyle böyle Kilis'te bir hanım var dedi, öyle mi?
Evet. Ha.
Git gör mü dedi?
Git, git gör dediler. Gördük. Beğendik. Birbirimizi beğendik.
İran'ı gezdi, Suudi Arabistan'ı gezdi, Özbekistan'ı gezdi, annemi burada buldu yani.
Ee, <laughs> Kilis'te mi buldu?
Kilis'te buldu. Evet.
Ay Umut ne güzel anlattın
Gelişti oldu.
<laughs> Aynen.
ya.
<laughs> Görünce zaten annem de <laughs> çekik gözlü baktı.
<laughs> Aynen.
<laughs> Dayanamadı.
Ha ya.
Sen de şimdi e, biraz Özbek, biraz Kilis.
Biraz Türk, biraz Özbek, evet.
Oh ne karışık.
Karışık. <laughs> Karışık.
Peki sen e, ailen nasıl verdi seni bir Özbek'e?
Vallahi bütün ablalarım Türklerden evli. Ne bileyim ben benden yabancı olsun benimki dedim. Daha iyi oldu yani.
Gerçekten mi?
Gerçekten iyi oldu.
<laughs>
Yani kocam şimdi e, şey yapmıyor yani çok iyi bir insan.
Gerçekten.
Babalığına da çok güzel, eşliğine de çok güzel.
Hmm.
Razıyım yani.
Peki dilin nasıl öğrendin dilini?
Aynı dil. Dedim bir şey yok.
Dilimiz e, biraz sıkıntı yaşadık yeni evli, evlendiğimizde.
Ha?
Kendi beni biraz anlayamadı. Ben kendine şey yapamadım.
Ya anlaşamadan <laughs> nasıl evlilik yürüdü?
Gel. Ee, valla o zaman da utanma vardı. Yani evlilikte şeyler vardı, kurallar vardı. Geri dönüp gelemezdim yani. Çünkü ayıp, bizde çok ayıptı.
Doğru. Tabii tabii. Hayır hayır ondan bahsetmiyorum.
Ee, ondan görümcem.
Yani iki gönül bir olduktan sonra zaten hani e, gönüller seyran olur derler ya.
Aynı. Aynı, aynı. Özbek de Türkiye çok yakın bir dil yani.
Evet.
E,
Peki düğününüz nasıl oldu? Özbek e, usulüne göre mi oldu, Türk usulüne mi göre mi?
ikisinin ortası.
Türkiye
Burada aynı ben, bizim buranın usulü oraya gittik, kendilerinin usulü.
Özbekistan'da da düğün oldu mu?
Yok, Özbekistan'a gitmedik, Hatay'da.
Yok, biz Özbekistan'a, Hatay'a gittim ben gelin.
Gelin olarak biz buradan Hatay'a gittik.
E sonra bir daha Kilis'e niye döndünüz?
Kilis'te iş, iş, iş olayından buraya döndük. Ha, biz buraya gelene hemen hemen yirmi beş sene oluyor, biz Kilis'te yaşıyoruz.
Ha. Kilis'e geldiniz.
Ha işte sağ solda çalışayım, işte kahvacılıkta çalışayım. Burada burada işçilik ettik.
Bu kahve senin mi?
Benim de, ha, mal kökü benim değil. Kira, kira vererek çalışayım.
Ha, kira. Hı hı.
Ha, çok şükür elhamdülillah.
Kaç çocuğunuz var?
Dört tane oğlum var.
Ay maşallah.
Ha, dört tane.
Umut dört tane oğlan maşallah.
Evet.
Baba kahvede çalıştı, büyüttü sizi ha.
Bu ikinci, üçüncü bir küçüğümüz var daha. Dokuz yaş, dokuz yaşında.
Kaç yaşında? Dokuz yaş.
Ümit üstü Özbekli.
Allah bağışlasın.
Ha, öyle işte böyle devam ediyor bakalım.
Anne baba başka ülkelerden olduğu için hani zor oldu mu? Yani hani evde durumlar nasıl oluyor? Hani kültür karmaşası oluyor mu mesela?
Yani evet. Benim için çok kültürlülük oldu mesela. Baba tarafına gidince oradan bir şeyler öğrendim. Özbekçeyi öğrendim. Özbek yemeklerini öğrendim.
Ha.
Misafirperver bir kültür var zaten babamgilin. Buraya gelince anne tarafında buranın zaten e, ayrı bir kültürü var. Benim için de çok kültürlülük oldu. Çok güzel oldu yani.
Özbekistan'a gidiyor musun?
Yok.
Hayır, gitmedik.
Hiç gitmedin mi?
Hiç gitmedik.
Orada kimse yok mu?
Var, araba var da biz gitmedik işte.
Gitmiyorsun. Peki yemeklerden Kilis yemeklerini mi seversin, Özbek yemeklerini mi?
Yani kilis tavayı çok severim ben. Eti çok severim.
Hmm.
Etin altına da babamgil e, Özbek pilavı yaparlar. Özbek pilavı üzerinde eti de olur yani.
Ha. Ya işte bak, işte bu Kilis'le Özbekistan birleşince <laughs> Özbek
<laughs>
Ortaya benim
pilavıyla Kilis tava çıkıyor.
Evet. <laughs>
Aynı.
Bir arada oluyor da.
Ba- babam da öğretmiş anneme Özbek pilavını.
Ha.
Şimdi tü- tüm akrabalar bize gelir, anneme der ki Özbek pilavı yap bize. Babam o kültürü
Ya.
Buyurun size de.
aktarmış yani anneme.
Ay
<laughs>
Vallahi.
canım, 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 canım.
Misafirim olun. Bak.
Başka ne Özbek yemekleri öğrendin kız?
Vallahi e, Özbek mantısını bilirim, e, pilavını.
Ekmeği var.
E, var yani ekmeklerini.
Ekmeği.
Ekmekleri de farklı. Tandırda yani o ekmekleri de.
Aha. Peki Kilis yemeklerine alıştı mı abi?
E, alıştı canım. Biraz zorluk çekti ama alıştı.
Ha, zorluk çekti.
Çek.
Sen onun yemeklerini tabii bilemediğin için, değil mi?
Tamam. Ben de ben de zorluk çektim. Genlerin yemeğini tabii canım. Ben de zorluk çektim. Ondan sonra sürekli he, bir biskinden pişirdim, genelkinden pişirdim.
Yavaş yavaş alış.
Böyle işte hayat gelip geçiyor.
Ya ah canım benim. Allah mutluluğunuzu bozmasın.
Amin, amin.
Amin, sağ olun.
Vallahi kaderin nerede insanı bulacağı belli olmaz.
Allah razı olsun.
Yani şimdi
Belli olmaz.
Değil mi?
benim evim çok yukarıda.
Kısmet nerede?
Burada oturmuyorum ben. Evim bayağı yukarıda yani.
Biz burada işimiz vardı. Buraya geldik. Bir dedik gidek de e, çay çek dedik yani dükkanda. Geldik buraya, sizi gördük.
Kader işte, kısmet hayatı.
Kader. Aynı. Yani bugün, bugün hayatımda bir daha sanki büyüdüm yani.
Ay canım benim ya.
Bu kadar şey olamaz yani.
Canım.
Çok şaşırdım.
Canım, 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 canım.
<laughs> Allah razı olsun sizden de.
Kilis'ten selam olsun. Ah canım benim.
Sizi de yani çok beğenerek, çok severek izledik valla.
Allah razı olsun. Canım, sağ ol ablam.
Sizden de, sizden de. Sağ olun canım.
Üzlerik, ağlarık,
Ee,
Beni
gülerik yani.
bugün, bugünlerde
izlerken değil mi?
Sizler de, siz de ağlarınız, biz de ağlarız.
çok çünkü
Yüce dağ başında yanar bir ışık. Düşmüşüm derdine, ben oldum aşık. Ah buğday benizlim zülfün dolaşık. Yiğidim kalemim yazarım. Öyle bir yavrunun derdi var bende, oy bende, yar bende. İşte ben gidiyorum, sen hemen ağla, yar ağla, dön ağla. Kilis'teyim. Burası Güneşli Köyü. Suriye'ye sınır. Halep'in tam tamına komşusu burası. Hanım ablalarım toplanmışlar. Bana börek, gözleme artık ne varsa yapıyorlar. Hazırlık yapmışlar. Ellerinize sağlık hanımlar. Bu arada türküyü beğendin mi tatlım? Kız arkan niye döndün?
Çok böreklere bakmak zorundayım yanıma.
Bana bak hayatım, bana bak. Börekleri sırayla baksak olur mu?
Tabii ki.
Aynen. Sen bana bak, ben sana bakayım. Üzüm üzüme baka baka kararır, bir güzelleşelim değil mi? Bu ne güzellik.
Hı hı.
İsminiz?
Aynur.
Aynur Hanımcığım. Bu arada Yüce Dağ Başında Yanar Bir Işık türküsünü ben okudum. Şu anda bütün dijital platformlarda dönüyor. Dinledin mi?
Evet.
Beğendin mi?
Çok güzel sesinize çok duygulandım yani.
Teşekkür ederim.
Hı hı.
Sağ olun efendim. Buradan tüm izleyicilerimize armağan olsun dedikten sonra Aynur Hanım, siz Mıktar Emmi'nin eşi misiniz?
Evet.
Ya bu Mıktar Emmilerin eşleri ne kadar zahmet çekiyorlar değil mi ya vallahi.
Aynen.
Mıktar onlar mı oluyor, siz mi oluyorsunuz anlamadım.
Vallahi ben oluyorum herhalde. <laughs> Çünkü her şeyi fedakar olan benim.
Ne yapıyorsun mesela hayatım?
Vallahi sabah beş buçukta kalktım.
Hı.
İşte ev işi, ahıra gittik. Ondan sonra yemek, kahvaltı, çocuklar okula gidiyor. Kahvaltılarını verdim. Ondan sonra işte kendi Evin temizliğini yaptım.
Bu arada kocan ne yapıyor mesela?
Kocam <laughs> hiçbir yerde durmuyor. Vallahi sabah çıkıyor, akşam geliyor.
Ne yapıyormuş mesela, hiç soruyor musun?
Vallahi bazen e, arıyorum neredesin? Kilis'teyim. Arıyorum neredesin? Kilis'teyim. E, bu sefer artık alıştım yani. <laughs> Artık muhtar olduğu için her gün Kilis'te olduğu için.
Peki akşam eve geliyor mu?
Geliyor tabii ki canım.
Yani hani gelmediği oluyor mu?
Yok. Büyük ihtimalle her zaman evde oluyor.
Ha, olmuyor. Muhtar eşi olmanın zorlukları nelerdir hayatım?
Vallahi işte misafirperver olacaksın, bonker olacaksın, cömert olacaksın, gönlün gönlün gözün bol olacak, cimri olmayacaksın.
Hı hı.
Yani evet, hani cimrilikle aran olmayacak fazla.
Yedireceksin, içireceksin. <laughs> Ne demek istediniz hanımefendi? Biraz açıklayıcı olabilir misiniz?
<laughs> Ya hani mesela misafir gelse gönlün e, rahat olacaksın. Yani her şeye e, şey yapmayacaksın.
Ya normalde de zaten veren el alan elden üstündür derler ya.
Evet, evet. Hı hı.
Normalde de zaten misafirperverlilik bizim kanımızda var, Türk kanında var.
Yok, zaten daha önce de öyle, evet. Biz doğu insanlarımız e, yani misafiri severiz. Gelen gider. Hatta ben bazen misafir gelmeyince üzülüyorum.
Gerçekten mi?
Vallahi üzülüyorum, yemin ederim üzülüyorum.
Ay bereket yağıyor, yağmur mu yağıyor?
Evet.
Oo maşallah. Ee anneciğim nasılsın? Annemiz neyimiz oluyor?
Komşum oluyor, en yakın komşum.
Peki e, abla?
O da yakın komşum.
Hı hı.
O da Fatma ablam benim yakın komşum.
Akrabaların yok mu kız? Hep komşu.
Ben e, hepsi akrabayız, salıyırız da ama genelde olarak ben dışarıdan geldiğim için yani Çerçili köyünden geldim.
Ha nereden geldin? Ha yine Kilislisin.
Aynen, ha, Kilis merkeze bağlıyız yine hepimiz.
Hmm, anladım. Anneciğim nasılsın?
Şükür, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ellerinden öperim aşkım.
Sağ ol, ben de yüzlerinden öperim.
Canım anneciğim.
Sağ ol.
Muhtarın hanımını beğeniyor musun?
Çok.
Misafirperver mi?
Tabii.
Yedirir içirir mi?
E, tabii.
Hizmet eder mi?
Tabii her şey elinden geliyor.
Vallahi ondan bir tane daha bulmak lazım mı?
Yok.
<laughs> Yok, bulmayalım. <laughs> Muhtardan memnunuz yani.
Yok. Çok şükür ya, başımın tacı.
Ay ne güzel.
He.
Peki anne senin kaç çocuk var?
Beş.
Ay maşallah.
Baş. He.
E, kocan nerede?
Rahmetlik oldu.
Ay Allah rahmet eylesin.
Amin.
Anneciğim sen nasıl kız, ne yan yan bakıyorsun bana öyle?
Aynı, aynı, aynı. Onu nasıl aynı kadar.
Ha? Bir bakış baktın, kalbimi yaktın, aşkın kemendini boynuma taktın. Dur ben geleyim sana bir temas edeyim. Ha? Gel hayatım, bakma, sarıl. Niye öyle baktın? Ha?
Yok.
Sarıl, sarıl, sarıl bana, sarıl. Evet. Oh.
Ah, Tursanem, Tursanem.
<laughs> Anne dövdü, dövme beni, öp. Ha.
Yok sen öpme. Varım canım.
Niye bana baktın öyle söyle.
İşte çok seviyor sana.
He.
Onu sana bakıyor.
Canım annem. Ne var ne yok, kocan nerede?
Canım. Kocam rahmetli oldu.
Ay Allah rahmet eylesin. Çocuklar nerede?
Çocuklar evlenmiş, herkes gitti.
Nereye gitti?
İşte Adana, Antep, Kilis.
Hmm. E peki burada kim bakıyor sana?
Ben bakıyorum, tek başına ben oturuyorum.
Aa, e, e, geçim kaynağın ne? Ne oluyor?
Aylığım var.
Ha, maaşın var.
Ha.
Evin var.
Ha, işte yeter bana gibi.
Çocuklar gelip gitmiyor mu?
O çocuklar pazar pazar günü buradadır.
E, evin temizliği.
Ben temizlim, evim çok güzel.
Ya sen kaç yaşındasın anne?
yetmiş beş.
Sen yetmiş beş yaşında mısın?
Ha.
Ay hiç göstermiyor. Maşallah kız bak. Şöyle kameraya bak bak şöyle kameraya bak.
Ne kız sen, sen, nazar değmesin.
<laughs> Anne senin adın ne? Adın ne?
Fatma.
Fatma anne.
Ha.
Seni evlendirelim mi?
Ha?
Ha, evlendirelim.
Yok kız. O ne? Yok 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 yok.
<laughs> Anne gel biz seni evlendirelim.
Sevmiyorum. Yok kurban yok sakın.
Neden?
Ha, ben sevmiyorum.
Ama ama yalnızlık Allah'a mahsus.
Tek başına ben seviyorum.
Aşkım yalnızlık Allah'a mahsus.
Yok yok ben çocukları hepsi her gün burada öyle.
Ama sen baksana genceciksin. Bence sen yetmiş beş yaşında değilsin aşkım.
Yok yok.
Şöyle elli beş falan. Bak vallahi bak bak göster kendini bak.
Öyle.
<laughs> Yemin ederim çok güzel kadın ya maşallah ya. <laughs>
Sen.
Bekarlar evlensin değil mi?
Bekar yok ha, bekar nasıl evlensin.
<laughs>
Ha, sağ ol. Kurban bas bizimki yeter.
Ay canım benim ya. Bizimki yeter diyor, görüyor musun? Vallahi.
Eski insanlar fazla şeyi sevmezler evliliklerde. Hep yani annem, bak yaşlı teyzem de öyle.
Aha.
Her gün dövüşüyorlar amcayla.
Ee?
O diyor ki ne ben nereden buldum seni, o diyor seni nereden buldum diye.
Ama Anadolu'da amcalarım, eşini kaybeden amcalarım tekrardan evlenmek istiyor. Ama e, teyzelerim evlenmek istemiyorlar.
Yok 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 ben istemiyorum yok.
Neden?
Ha sevmiyorum. <laughs> Sevmiyorum. Ben tek başına seviyorum.
Ben sevmiyorum ama tek başına.
Ya, yok ben seviyorum.
Ben sevmiyorum.
Ben seviyorum.
Ben sevmiyorum.
Ben seviyorum.
<laughs>
Tek başına ben seviyorum.
Ben sevmiyorum. <laughs>
Oo, wow.
Ay canım benim ya.
Ver ver kurbanım.
Vallahi ay kızlar ellerinize sağlık ya.
Selam.
Vallahi. Canım benim. Hadi o zaman yiyelim. Bu yaptığımızın adı ne?
Ee, bu börek, lor böreğimiz.
Börek. Lor böreğimiz.
Evet. Hı hı.
Tamam kızlar o zaman hadi bir böreğin tadına bakayım. Ondan sonra Anneyle biraz sohbet edelim. Özel sohbet. Olur mu özel?
Sağ ol.
Ha? Özel sohbet.
Hı, hı, hı.
Yapalım mı hayatım? İki bekar. Ben de bekarım.
Yok. Sen de biz kızlar bir kör.
Vallahi ben bekarım.
Allah Allah.
Yemin ederim. Şaşırdın mı?
E sen niye bize dedi sen sen e, evlenmiyorsan bize koca veriyor. Hadi bakalım söyle. Ha? Ha?
<laughs> Sen evlenmiyorsun diyor. Beni niye koca veriyorsun diyor.
E? Tu selam, tu selam. O sıra sana verdim.
Hanım annelerimin yaptığı meşhur lor böreği efendim. Of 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 of.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.